Biz o işlerden pek anlamıyoruz ama oğlan öyle şey uğraşır benim.
Değil mi? Tekrardan selamun aleyküm arkadaşlar. Toledo'nun yanına geldik. Usta sökmüş, dağıtmış, parçalamış. Şu görmüş olduğunuz taban halısının altındaki keçe tamamen ıslak. İşte o pis koku. Bir de burada altın bulduk galiba. <laughs> Ama altın değil, paslanmış. Çocuk yüzüğü. Altın bize denk gelmez kolay kolay. Şu tapalarımız falan patlak olduğu için, yani neden bu videoyu çekiyorum? Şu araçların altındaki tapalar arkadaşlar sıcaktan etkilenerek bozuluyor, çürüyor ve düşüyor. Düştükten sonra da bu şekilde suyu emiyor. Normalde su girmiş ve geri çıkmış olsa problem yok, kurumuş olsa. Fakat su orada sürekli kaldığı için pis bir koku yaptığı gibi aynı zamanda da tabandan aracı çürütmeye başlıyor. İşin açıkçası. Bunun için yani bu tarz şeylere taviz vermemek gerekiyor. Ben taban halısının ıslak olduğunu hissettim fakat altında böyle bir keçe olabileceği hiç aklıma gelmemişti ve o keçenin ıslak olacağı da hiç aklıma gelmemişti. Şu anda söküldü ve söküldükten sonra bunları görmüş olduk. Şuradaki şu işte bahsettiğim tapa yerleri. Bunların siparişlerini geçeceğiz. Çünkü HDM ile bulunacak tapalar değil bunlar. Onları orijinal haline döndüreceğiz ki bir daha su girmesin. O tapaları takarken de özellikle şu oturmuş olduğu noktalara, kenarlara arkadaşlar sıvı conta süreceğim. Yani burada izmarit bile var. Sıvı conta süreceğim ki sızdırmazlığı sağlam olsun. Şurada hafif yamuk bir yer var. Tabanını vurmuşlar. Orayı da ustam düzeltiriz öyle takarız dedi. Bu tarafa geçince bu tarafta durumlar nedir ona da bir bakalım. Şöyle burada da aynı şekilde bakın tapa yok ve burası bildiğimiz çamur. Yani önceki videoda hani domates eksek biter demiştim ya. İşte bundan bahsetmiştim. Komple çamur olmuş. Şimdi ön tarafta eksik tapalarımız var mı? Onları da göreceğiz. Ön tarafı da hafif kaldırayım. Aralayalım. Yani araçlarınızın daha sağlıklı olması için, çürümemesi için bu gibi kriterlere dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın ondan da ziyade burası da ıslak. Ve şurada bir ABS sensörü var. Ve üstünde su var gördüğünüz gibi. Bu sensör zamanla oksitlenecek, çürüyecek, arıza yapıp bozulacak arkadaşlar. Yani bu tarz şeylerin önüne geçmek gerekiyor. Bakın şurada da tapamız var. Evet. O tapalardan bir tanesi bu. Allah'tan ki o sağlam, çürümemiş. Ama çürümeye yüz tutmuşsa da biz onu değiştireceğiz. Öbür tarafın ön tarafına da bakalım. Orada durum nedir? Onu da görelim.
Yani zamanla aracın içi sürekli ısındıkça pis bir koku. Ne yaparsanız yapın o kokuyu bu şekilde temizlik yaptırmadan ve içeriği kurutturmadan ve bu su alan noktaları kapatmadan o kokunun önüne geçmek çok zor. Burada da durum aynı, ıslak. Şöyle yakından görün. ABS darbe sensörü. Yani araç kazaya karışırsa Allah göstermesin onların sayesinde yan sensör bunlar. Koltuklarda airbag var. O airbaglerin açmasını sağlayan sensörler bunlar. Küflenmiş artık. Küflenmeye yüz tutmuş. Bunlar ustam bunlar yıkanmaz diyor. Yıkanırsa çok bozulur diyor. O yan plastiğini sökebiliriz istersen. Ya geldi zaten, tamam. Yani orijinalliği bozulsun tabii ki ben de istemem ama yapacak da bir şey yok. Durum bu. Söküp temizlemeyince bu iş olmuyor. Onun için de ustamız komple sağ olsun söktü. Ve bunlar kurtulacak, temizlenecek. Şurada ön tarafta yine süngerler var ekstradan, bakın onları da göstereyim. Yani ses keçesi bayağı sağlammış Seat'ta. Şu görmüş olduğunuz ekstra böyle kalıp gibi keçeler var. Hani ben çok titizim ya müşteri arabalarında. Kendi aracımda aslında o kadar da titiz değilim ama bilmiyorum ya. Şurada paralar bulduk. Titiz olmak gerekiyor. Malımızın kıymetini bilmemiz gerekiyor. Çünkü kolay kolay alınmıyor. Evet. Paraları toplayalım. Tarihlerini merak ettim. 25 kuruş. 50 kuruş. 2009. 1 lira. 100 bin lira var. Bakın 100 bin lira buldum. 100 bin TL. 5 kuruş. Evet, bu 100 bin TL'yi saklamak lazım. Tarih kaçmış ona da bakayım. 2000 yılı galiba. Aynen öyle. 2001 yılına ait bir 100 bin lira. Aracın içinde bulduğum en kıymetli şey galiba bu. Şöyle. Mustafa Kemal Atatürk.
100 bin lira. Şimdi ben bu videonun adını araç aldım içinde 100 bin lira çıktı diye koyacağım ve sizler de belki tepki göstereceksiniz ama olsun, ben yine de videonun adını aldığım aracın içinde 100 bin lira buldum olarak yazacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Çünkü 100 bin lira herkes bulamıyor. Bakın 100 bin lira olarak yazmış. Evet. Durum bu. Ustam arka koltuklar da sökülecek değil mi? Şuradaki bunu da sökeceğiz. Evet. Arka pandizotu da sökecek ustam. Şöyle ışık tutayım ustama. Orada bir kilit var galiba. Evet. Kilidi çevirdik. Ve malzeme çıktı. Şurada yine bir halı parçamız var. Her taraf leş gibi. Yani koku hala geliyor. Leş gibi bir koku var. Tamam. O da çıktı. Emniyet kemerleri benim için çok önemli. Arka emniyet kemerlerini ben kullanıyorum arkadaşlar. Sizlerin de kullanmanızı tavsiye ederim. Şurada bakın ayar takozları var. Koltukların boşluk yaparsa boşluğunu almak için ayar takozları dahi var Seat'ta. Hatta ve hatta şurada bakın bir soket göstereceğim. Şu soket Audi'lerde hani servis çağrı tuşu var ya, Seat'larda o da var. Aynı Audi'lerde olduğu gibi. Yani bu da diyor ki bize Seat Audi'nin altyapısını kullanıyor. Yani farkında olmadan gayet başarılı bir araç aldık gibi gözüküyor. Evet. Söyleyeceklerim bu videoda da bu kadar. İş bütün hızıyla devam ediyor. Bütün parçalar söküldü burada. Şurada öbür koltuklar. Şu koltuklar da bizim. Şu bizim bagaj halısı zannediliyor. O değil. Şu bizim bagaj halımız. Ve insanlar çalışmaya devam ediyorlar. Her şey yolunda inşallah. İşin bitiminde pırıl pırıl bir aracımız olacak. İçi mis gibi kokacak. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşürüz arkadaşlar.